Herkese merhabalar. Genel Biyoloji 13. Hafta deneyiyle karşınızdayız. Hücresel yapı taşlarının belirlenmesi, DNA izolasyonu ve nükleik asit varlıklarının gösterilmesi deneyimizin adı. DNA biliyorsunuz genetik biliminin artık yapı taşı ve günümüzde oldukça revaçta olan bir materyal. Birçok çalışmada kullanılıyor. Organizmalar arasındaki akrabalık ilişkilerinin belirlenmesi, belirli bir genin ekspresyonunun çalışılması ve benzeri birçok çalışmada DNA'yı kullanıyoruz. Biz burada bütün laboratuvarlarda, hatta evinizde bile olabilecek malzemelerle DNA'yı nasıl izole edebiliriz, nasıl görünür hale getirebiliriz, bunu yapacağız. Ama DNA'yı o sarmal halini sadece elektron mikroskobu altında görebilirsiniz. Çünkü çok küçük bir materyal biliyorsunuz. Deneyimize başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi sayacağım. Bu hafta domatesten DNA ekstraksiyonu yapacağız. Orta boy bir domates yeterli olur bunun için. Domatesi ezmek ve diğer materyallerle karıştırmak için bir havana ihtiyacımız var. Ekstraksiyon çözeltisi oluşturabilmek için yarım gram sofra tuzu ya da kimyasal herhangi bir tuz, filtre edilmiş limon suyu, 5 mililitre kadar deterjan, şampuan ve benzeri sabun türevi bir malzeme, 20 mililitre su, daha sonra yaklaşık 20 mililitre yine ananas suyu ve soğuk -20'de bekletilmiş etanole ihtiyacımız var. Başlayalım deneyimize. Domatesin kabuğunu soyup iç yumuşak dokusunu ortaya çıkardık ve küçük küçük doğradık. Ben deneye başlamadan önce birazcık hazırlık yapmıştım. Burada sizinle devam edeceğim. Oldukça küçük parçalara bölerseniz havan içerisinde daha küçük hale getirmeniz, ezmeniz kolay olacaktır. Zaten yumuşak bir doku biliyorsunuz. Burada önemli olan kabuğun olmaması. Çünkü bir süzgeç kağıdından geçireceğiz biz bu materyali ekstraksiyon çözeltisiyle birlikte muamele ettikten sonra. Kabuğun buna engel olmasını istemiyoruz. Bu yüzden başlangıçta soyuyoruz. Küçük hale getirdiğimiz domatesleri havanın içerisine alıyoruz. Şöyle bir miktar yeterli olacaktır. Daha sonra havanın tokmağıyla yavaş yavaş ezeceğim. Domatesimizi mekanik parçalama dediğimiz olayı gerçekleştirerek havanda dövdük ve böyle bir püre haline getirdik. Olabildiğince parçalamaya çalışmamız gerekiyor dokuyu. Çünkü biliyorsunuz doku oldukça sıkı hücre bloklarından oluşuyor. Bunu parçalamamız gerekiyor. Hücre içerisine girmeden önce ortaya bir ortama Hücre yağını bırakmamız gerekiyor. Havanı kenara alıp bir ekstraksiyon çözeltisi oluşturacağız. Bunun için öncelikle tuzumuzu koyuyoruz. Tuz biliyorsunuz DNA'nın toplanıp bir araya gelmesini ve görünür hale gelmesini sağlıyor. Daha sonra 25 mililitre filtre edilmiş limon suyu koyuyoruz. Limon suyu koymamızın nedeni de kaliteli bir DNA eldesi sağlamamız. Biliyorsunuz asidik bir yapı limon suyu ve ortamdaki kirliliği oldukça azaltacak ve DNA'yı daha berrak şekilde görmemizi sağlayacak. Ben biraz bunları karıştırıp tuzun çözülmesini sağlayacağım. Daha sonra hücre zarını, hücre zarından sonra da çekirdek zarını eritecek deterjanımızı 5 mililitre kadar bu ekstraksiyon çözeltisinin içerisine aktarıyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Homojen olacak şekilde karıştıracaksınız arkadaşlar ekstraksiyon çözeltinizi. Daha sonra tabii ki bir çözelti ortamı oluşturmak için de 20 mililitre saf suyumuzu ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Sonra bunu havanın içerisindeki domates püresine ekliyoruz. 1-2 dakika kadar yaklaşık dövmeye devam edeceğiz ki bu ekstraksiyon çözeltisi domates dokusu ya da püresiyle iç içe geçsin, özümsesin. Ekstraksiyon çözeltisiyle domates dokumuzu, ezilmiş domates dokumuzu karıştırdık. 1-2 dakika boyunca birbirine özümsemesini sağladık. Şimdi proteinlerin ortamdan çökmesi ve uzaklaşması için proteinaz etkisi olan ananas suyu koyacağız içerisine. Yaklaşık 15 mililitre yeterli olur. Diğerlerine oranlayacak olursak. Ve tekrar karıştıracağım. Hafif bir karıştırma yeterli olacaktır. Burada daha önce hazırladığım, şöyle katlanılmamış halini göstereyim. Filtre kağıdından bu özütümüzü süzeceğiz ve süzüntüden alkolle DNA elde etmeye çalışacağız. Beherin içerisine önce ikiye katlayarak, sonra dörde katlayarak huni şeklinde bir filtrasyon sistemi oluşturuyorum basit şekilde. Daha önce buraya hazırlamıştım. Havandaki malzemeyi yavaş yavaş dökerek süzeceğim. Burada önemli olan hiçbir şekilde parçacıkların aşağıya geçmemesi. Karıştırarak Damla damla aşağıda özütün birikmesini sağlayacağım. Evet, filtre kağıdından alt tarafa parçacık geçmeyecek şekilde süzüntümüzü aldık. Bunu bir deney tüpüne aktaracağız. Gördüğünüz domates ve ekstraksiyon çözeltisi birleşiminin süzülmüş hali. Şöyle bir deney tüpüne aldıktan sonra üzerine yaklaşık 10 mililitre kadar mezürle ölçeceğim ve soğuk etanol ekleyeceğim. -20'de beklettiğim %96'lık etanolü. Bunun için yapıyorum. DNA'yı çöktüreceğim ve görülebilir hale geleceğim. Bu esnada tüpü oldukça hareketsiz tutmamız lazım ki değişimi görebilelim. Cam bir çubuk yardımıyla hafif bir karıştırma hareketi yapıyorum. Orta kısımda bulut gibi beyaz bir yapı oluşacak. Tabii bu durumda biraz hafif bir turunculuk ya da kırmızılık bekleyebiliriz domatesten dolayı. Çünkü DNA'ya yapışacaktır bu renkler. Cam çubuk biliyorsunuz pozitif yüklüdür. Fizikten hatırlarsınız. DNA'da negatif yüklü bir materyal olduğu için cam çubuk DNA'yı almada her zaman başarılı bir araçtır. Şöyle yaklaştırarak bakabilirsek deney tüpünün ortasında bulut şeklinde DNA'mız yavaş yavaş oluşmaya başladı. Biraz alt üst yaparsak bu reaksiyonu hızlandırırız diye düşünüyorum. Deney tüpünü dinlendireceğiz ve DNA'ların yavaş yavaş yukarıda biriktiğini görmeye başlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi deney tüpü berraklaşıyor. DNA'lar alkolün yardımıyla bir araya geliyorlar ve bir öbek oluşturuyorlar. Evet, üst kısımda gördüğünüz yapıların hepsi domatesin DNA'sı arkadaşlar. Başarılı bir şekilde ekstrakte ettik.
Gördüğünüz gibi deney tüpünün üst kısmına domatesin DNA'sı toparlanmış şekilde. Yapısı biraz böyle bulutumsu bir yapı. Cam bagetle biraz karıştırıp size yapıyı göstermeye çalışacağım. Şöyle. Hepsi bir araya toplandı. Biraz da tabii domatesin rengi eklenmiş durumda. Normalde biliyorsunuz DNA renksiz bir materyal ama görünebilir hale getirdik. Deneysel çalışmalarda bu materyal çok kullanışlı değil. Biz genellikle ticari kitler ya da fenol kloroform dediğimiz bir yöntem kullanıyoruz. Daha birçok metot var tabii DNA eldesi için. Ama herhangi bir doku içerisinde görünür hale getirmek istiyorsanız bu metodu kullanabilirsiniz. Oldukça başarılı, kısa süreli, hızlı sonuç veren bir metot olacaktır. Deneyimiz bu kadar arkadaşlar.